Bayram namazından çıkıp şeytana uymak, Özgür Özel'den tehdit dolu sözler. Kurban Bayramı'nın manevi iklimi milyonları camilerde bir araya getirdi. Ancak Manisa Hatuniye Camii'nde bayram namazını kılan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, namazın ardından yaptığı açıklamalarla bu huzurlu havayı bozdu. Bayramın hemen ardından basın mensuplarına konuşan Özel, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelik tehditvari ifadelerini sürdürdü. Hakkında açılan soruşturmaya rağmen geri adım atmadı. Aksine ayağınızı denk alın diyerek tansiyonu daha da yükseltti. Özgür Özel'in sözleri adeta namazdan çıkıp şeytana uymak gibiydi. Henüz camiden çıkmış, Allah'ın huzurundan ayrılmış bir insanın dudaklarından dökülen bu tehdit dili ne bayram ruhuna ne de milletin vicdanına sığdı. Siyasi sorumluluğu olan bir partinin genel başkanı hukukun üstünlüğünü savunması gerekirken yargıya ve devletin kurumlarına meydan okuyarak toplumsal gerilimi tırmandırmayı tercih etti. Özel'in bayram gününde kullandığı bu sert ve tehditkar dil, ibadetin ardından gelen sükuneti değil, öfke ve kışkırtmayı yansıttı. Oysa bayram kırgınlıkların giderildiği, gönüllerin yumuşadığı bir gündü. Ama görünen o ki bazı kalpler o camiden bayram sevinciyle değil, öfke ve hırsla çıktı.
Hepsinin koluna iki polis sokup sanki büyük bir terör örgütü, büyük bir suç örgütü varmış gibi elli yıl altmış yıl önce de bıraktığımız görüntüleri Türkiye'ye yaşatıyorlar. Kanıma dokundu, canım acıdı, acımaya da devam ediyor. Buradan da ifade ettim. O görüntüleri, o yani darbe dönemlerinde siyasetçilere yapılan o muameleyi benim arkadaşıma, benim belediye başkanlarıma, benim bürokratlarıma kimse yapamaz. O görüntüleri yaşatanlara şunu söylüyorum. Herkes ayağını denk alacak, bir daha o görüntüleri görmeyecek dedim. Aynı cümlenin altına imza atıyorum. Önüne gelen Cumhuriyet Halk Partili'yi tutuklarsan, bugün eşlerinden, çocuklarından, annelerinden altı yüz kilometre ötede cezaevlerine onları sevk edip onlara böyle muameleler yaparsan burada haksızlık ve hukuksuzluk var. Bunun karşısında bu partinin hakkını korumak, hakkını aramak, hukuksuzluğa direnmek benim görevim. O gün ne dediysem altına imza atıyorum. Bundan sonra hiç kimse hak etmediğimiz o görüntüleri bize yaşatmayacak. Yaşatanı bin pişman ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.